Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalecilerde kesinlikle olması gereken ekipmanları göstereceğim size arkadaşlar. Bu arada yanımda kardeşim Ayaz var. Gel. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim Ayaz kendisi kaleci. Ekipmanları da ben ondan aldım yani. Onun ekipmanlarını tanıtacağım. Video fikri bulamadığım için böyle video çekmeye karar verdim. Neyse hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ekipmanlar burada arkadaşlar. İsterseniz sıra sıra tanıtalım. Evet arkadaşlar, ilk temel olması gereken şey eldiven arkadaşlar. Yani eldiven olmazsa olmaz yani. Yani eldiven olmazsa hiçbir tutuş yapamazsınız. İsterseniz buradaki her şey olsun, hiçbir şey yapamazsınız. Eldiven olması lazım arkadaşlar. Bu arada açıklamaya linkini bırakacağım bu eldivenin. Markası neydi bunun?
Ligo.
Ligo arkadaşlar bu eldivenin markası. Yani çok iyi olmasa da idare eder. 7 numara bu arada. Çok iyi olmasa da idare edecek bir şey arkadaşlar. Kaleci eldiveni. Şimdi sonra arkadaşlar şunu bir köşeye alalım ve kramponlara geçelim. Krampon arkadaşlar kardeşimin kramponu, onun için biraz küçük. Markası Nike Mercurial. Nike arkadaşlar. <laughs> Kaç numaradır? 34 numara arkadaşlar bu. Kardeşime oluyor bu. Yani çok iyi olmasa da yine orijinal ama yani güzel. Halı saha kramponu. Dişli değil, dişli olmaması güzel. Yani krampon da olması lazım. Bu iki şey, eldiven ve krampon olmazsa olmaz arkadaşlar. Ve formayla devam edelim arkadaşlar. Forma bugün arkadaşlar yeni kardeşim, babam kardeşime kargoyla söyletmişti Trendyol'dan. Linkini bırakacağım aşağı. Bu da bugün geldi arkadaşlar. Yani bu da Muslera forması arkadaşlar. Kardeşimin, bakın gördüğünüz gibi Muslera forması. Yani forma da olabilir arkadaşlar. Daha iyi bir motivasyon kaynağı. Kursa falan gidiyorsanız da kaleci forması giyin yani. Bu da arkadaşlar kaleci formasının alt şeyi arkadaşlar. Alt yani. Bunun da çok bir önemi yok. Gördüğünüz gibi bu da Nike. Bir numara yazıyor üstünde. İşte böyle. Bu da normal bir şey. Ve şu arkadaşlar kesinlikle kış günleri üşümememiz için içimize tabii ki forma kısa kollu. Onun için kış günleri arkadaşlar üşümememiz için içimize bir body giymemiz lazım arkadaşlar. İçlik giymemiz lazım. Yoksa çok üşüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah düz body yani.
Yani kısaca içlik diyelim.
Evet arkadaşlar, biz içlik diyelim. Yani kısaca siyah düz body. Yani bunu da zaten belki evinizde vardır. Biz almadık, evimizde vardı. Neyse, şu arkadaşlar işin en komiğine geldik. Maalesef bunu istemeseler de her kaleci veya futbolcu kış günü giymek zorunda arkadaşlar. Tight.
Evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi tight arkadaşlar. Biraz küçük görünüyor ama giyince açılıyor arkadaşlar. Bu tight arkadaşlar hemen şuradan alayım. Kardeşimin bu şey çok yani yarım olduğu için, bunun altı uzun olmadığı için bunu giymesi gerekiyor altına arkadaşlar. Sıcak tutuyor yani. Yoksa çok soğuk oluyor arkadaşlar. Bunu evde giydiğinde bile üşüyor. Yani alta içlik olarak da bunları giymek gerekiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz çok uzatmadan videonun kapanışına geçelim. Kardeşimin bütün ekipmanlarını gösterdim. Yani bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.